Diren, Deroş, neredesin? Bu odanın hali ne? Diren, Deroş.
Ne oldu? Ne oldu?
Buraya gelin çabuk çabuk çabuk. Bu odanın hali ne?
Oynadık.
Hemen topluyorsunuz çabuk. Diren, Deroş, neredesin? Bu odanın hali ne? Diren, Deroş.
Ne oldu? Ne oldu?
Buraya gelin çabuk çabuk çabuk. Bu odanın hali ne?
Oynadık.
Hemen topluyorsunuz çabuk. Aferin size, temizlemişsiniz her tarafı.
Evet.
Oo, tertemiz olmuş. Aferin, eline sağlık.
Arkadaşlar, bugün annemize yardım edin. Beğendiyseniz abone olup destekleyebilirsiniz. Like atarsanız sevinirim. Abone unutmayın. Benim adım Deroş. Bay bay.